Merhaba canlarım. Ozgc Tarot kanalına hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar efendim. Umarım iyisinizdir. Ben iyi olurum, olmaya çalışıyorum canlarım. Evet, size bugün de güzel bir video çekmek istedim. Hazır müsaitken hemen iki dakikada size bir, iki dakikada yalnız bir video çekeceğim. Yalnız herkes şöyle bir rezone olsun. Her zaman söylüyorum bunu. Kameramı şöyle bir düzelteyim. Ee, eğri bir yamuk gibi geldi. Ee, şunu söyleyeceğim canlarım. Biliyorsunuz yirmisinde bir güneş tutulması var Koç burcunda ve biz bunun etkilerini hissetmeye başladık dedik. Ve ona istinaden bir açılım yapmamı istediniz. Ben de e, bu Koç burcunun bizlere neler getireceğini, yani Koç burcu tutulmasının, bakın bu Koç burçları etkilenmiyor sadece arkadaşlar, altını çiziyorum. Bizim haritamızda nerede Koç burcu varsa o evimiz etkileniyor. O evden o e, etkileri alıyoruz. Bunu söylemek istiyorum öncelikle. Bu çok detay bir iş. Şimdi herkes rezone olsun. Aklındaki, kalbindeki kişi, her zaman söylüyorum. Herkes e, beğendiğini, istediğini tutsun. Hiç fark etmiyor. Yani aklınızdaki kişi çok uzakta olur, çok yakında olur. Evli olursunuz, bekar olursunuz. Ne bileyim ayrı olursunuz, kavgalı olursunuz, yasak olur, platonik olur, göz teması olacak. E, İlla ki sizi bilecek yani kişi. Böyle bir e, durum söz konusu olacak canlarım, tamam mı? Evet. Bugün böyle bir açılım yapacağız. Bakalım bu güneş tutulması aklınızdaki kişide hangi enerjileri açığa çıkaracak sizinle alakalı. Bilinç üstüne e, daha çok gideceğiz bu sefer. Yani çünkü bizim için e, artık biraz eylem kısmı önemli. E, şu anki enerjilerde bunu hissediyorum. Artık bakalım eyleme geçecek mi? E, hangi enerjiler açığa çıkacak? Genel olarak bir sormak istiyorum. Evet. Sevgili aklımdaki kişi, yirmi Nisan Güneş tutulması Koç burcunda gerçekleşecek olan güneş tutulması seni ve kalbini ve bizi nasıl etkileyecek? Hangi enerjiler açığa çıkacak sende? Şunu söyleyeceğim canlarım, e, aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi böyle bir çok fazla istek, çok fazla dua, çok fazla böyle içine akıttığı gözyaşları var. Ve sizi inanın çok istiyor. Yani e, bu e, yirmi Nisan tutulmasında da kişide ne olacak biliyor musunuz canlarım? Yani böyle daha fazla istek, daha fazla böyle hissiyat, daha fazla içinde bir burukluk olacak ve e, belki de umut olacak arkadaşlar. Ölüyordum. <laughs> Ya bir gün arkadaşlar konuşurken kendi tükürüğümle boğulacağım, farkında mısınız?
<laughs> Şunları alın. Gerçekten benim şu komik videolarımı <laughs> alın, birleştirin. Yani şu YouTube'da rekor kırar. <laughs> Hepsi rezil oldum. Bütün videoları şöyle birleştirin ufak ufak. <laughs> Ay. Evet, devam ediyorum. Sevgili aklımızdaki kişi, bakalım tutulmada hangi enerjiler açığa çıkacak sende? Canlarım, size adım atmak isteyecek, sizinle buluşmak, sizinle görüşmek isteyecek aklınızdaki kişi. Bunu da net söyleyebilirim. Ee, her şeyden önce ikinizin bir kere arkadaşlığı, dostluğu çok güzel ve e, bunu seviyor arkadaşlar. Her şeyden önce bunu söyleyebilirim size. Aklınızdaki kişi e, sizin ona olan samimiyetinizi, ona olan dürüstlüğünüzü, ona olan sevginizi, ilginizi canlarım seviyor, istiyor her şeyden önce. Ve bununla alakalı size bir adım atma enerjisinde olabilir. Bunu da söyleyebilirim. Bakalım aklınızdaki kişi bu tutulmayla birlikte hangi enerjileri açığa çıkaracak? Canlarım, şöyle bir şey var. Ee, rakip, yani rakip dediğim artık etrafındaki insanları eleyecek. Şöyle, size rakip olan kişiler de olabilir bu. Kişinin etrafındaki size e, talip olan kişiler de olabilir. Sizin etrafınızdaki kişiler de olabilir. Bunları sanki eleyecek, bunları sanki artık e, geçecek. Ve şöyle diyeyim, yani illaki bunun rakip olması gerekmiyor canlarım. Bu e, aranızdaki engeller olabilir. Aranızda engel katan durumlar, kişiler olabilir. Bunları geçecek, bunları aşacak gözüküyor aklınızdaki kişi. Bunu da buradan size e, söyleyebilirim. Evet canlarım, bakalım başka ne söyleyecek? Aklınızdaki kişide hangi enerjiler açığa çıkacak? Ee, şöyle bir şey var. Ee, çok pişman olacak. İnanın. Zaten bakın, zaten bu tutulmayla birlikte haklı ve haksız çok net açığa çıkacak arkadaşlar. Haklılar çok güzel ödüllerini toplarken haksız insanlar da bunun cezasını, bedelini ağır ödeyecekler. Bunu da söylemek istiyorum. Ee, ve şunu da söyleyeceğim canlarım. Gerçekten pişman olacağı bir durumda aklınızdaki kişi. Ee, bayağı pişman, bayağı bu hmm, size eğer bir haksızlık yaptıysa bu enerjiyle birlikte daha da böyle bir pişman olacak diyebilirim. Evet, soruyorum aklınızdaki kişiye hangi enerjiler açığa çıkacak?
Canlarım, e, gizliden gizliye zaten bir çalışmaları var ve bu çalışmalarını yürütüyor. Sen ve onunla alakalı maddi manevi her neyse. İşte işinde koşturuyordur, seninle olan hikayesinde koşturuyordur. Maddi olarak daha çok somut bir şeyler için, net bir şeyler için koşturuyor. Ee, burada da koşturmasına devam edecek. Yani bu enerjisi hala aktif olacak. Ee, bayağı bir süre aktif olacak diye düşünüyorum. Çabalıyor çünkü arkadaşlar. Bu Koç burcunda da olacağı için muhtemelen bu enerjiyi arkadaşlar arkadan destek verecek diye düşünüyorum. Bu arada biliyorsunuz bu bütüne yapılan bir açılım. Özel açılım almak isterseniz de aşağıya zaten açıklamalar kısmında bırakacağım videodan sonra. ozgctarot et gmail nokta com ya da ozgctarot Instagram hesabından ulaşabilirsiniz bebeklerim. Bebeklerim. Ee, ve şunu söyleyeyim size. Ee, tabii ki binlerce kişiye baktığım için burada bütüne hepinize tek tek şu anki baktığım enerji uymayabilir. Uyan kısımları alıp kabul edin lütfen. Eğer böyle çıkmazdaysanız ve bir e, danışman arıyorsanız e, gelin lütfen birlikte tarot okuyuculuğunu gerçekleştirelim. Tarotumuza bakalım ve e, işin içinden çıkamadığınız konularda bu süreci birlikte yürütelim. Tamam mı? Yani bunu söyleyebilirim. Size eğer imkanınız varsa, isteğiniz varsa benim desteğimi alabilirsiniz. Herhangi bir arkadaşımızın da tabii ki güvendiğiniz birinin de desteğini alabilirsiniz. Bunu da buradan söylemek istiyorum her zamanki gibi. Evet canlarım, devam ediyorum. Aklınızdaki kişi de bu tutulmayla birlikte hangi enerjiler açığa çıkacak? Şöyle bir şey var. Ee, diyecek ki artık keyif alalım. Ben keyif almak istiyorum. Biraz da maddi olarak da sanki böyle bir şeyler başaracak gibi geliyor bana. Ve artık keyif alalım, gezelim, tozalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Çok derin yaşayıp çok böyle ileri, ileriki mevzulara e, kayıp bunları düşünüp çok boğulup bunu almayalım, sıkıntıya girmeyelim diyor canlarım. O yüzden aklınızdaki kişi e, birazcık daha size keyif almayı gösterecek. Keyif almayı da isteyecek ayrıca. Bunu da söyleyebilirim. Bu e, tutulmayla birlikte bu enerjisi de aktif olacak. Peki bakalım başka neler söylersin? Aklınızdaki kişi bu tutulmayla birlikte hangi enerjileri açığa çıkaracak? Canlarım evet bakın savaşacak bu kişi sizin için. Adam kadın hiç fark etmez. Bu kişi artık bir şeyler için savaşacağım ben diyor. Ben uğraşacağım diyor. Arada engelleri aşacağım diyor. Ortada aranızda herhangi bir durum varsa, herhangi bir engel varsa bunları aşmak için gerçekten mücadele edecek ve bu enerjisinde de yani en üst seviyede olacak. Bunu da buradan size net söyleyebilirim canlarım. Evet, bakalım başka ne söyleyecek? Bu tutulmayla birlikte aklınızdaki kişide hangi enerjiler açığa çıkacak? Kadersel bir süreç olacak arkadaşlar. Bu tutulma, zaten tutulmaların, bakın tutulmalar deyince eski çağdaki insanlar her zaman korkarlarmış. Yani mesela şöyle söyleyeyim size. Kralın koltuğuna, tahtına bir başka kişiyi oturturlarmış ki hani başına bir şey gelecekse krala gelmesin, o kişiye gelsin diye her tutulmada bunu yaparlarmış. Ve korkmakta da şöyle haklılar. Kadersel döngüler arkadaşlar. Bakın kadersel döngüler var bu tutulmada. Yani illa kötü bir şeyler olacak diye değil işte. Bu eski insanların korkusu farklı. Ee, illa ki kötü bir şeyler olacak diye değil. Hayatınız bayağı bir e, süreyi kapsayan şekilde değişecek canlarım. Bunu söylemek istiyorum. Kişide de artık, sizde de artık kadersel boyutlar var. Kişide de kadersel algılar açılacak ve aranızdaki bu süreçte büyük bir değişiklikler meydana gelecek. Kişi de bu enerjide olacak artık, bunu söyleyeyim. Yani tutulmalarla birlikte biz bu enerjileri de alıyoruz. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, bakalım başka neler söyleyecek? Aklımızdaki kişi tutulmada hangi enerjiler içinde olacak? Canlarım çok güzel, bakın. Yani bu tutulma zaten güneş tutulmasıydı. Ve şu güneşe bakar mısınız? Gerçekten e, iyi şeyler olacağını hissediyorum. Ve şunu da söyleyeyim canlarım, bak ister istemez, tamam mı? Tabii ki bitişler olur, başlangıçlar olur. E, bu enerji bana şu an bir geçti ki sormayın. E, ne olacaksa hayrımıza olacak. Bak bütünün hayrına olacak. O yüzden her şeyi kabullenin, tamam mı? Bunu söylemek istiyorum. Akışta kalın, ilahi plana güvenin ve gerçekten içinizdeki e, o kıpırtıyı da hissedersiniz. Bir huzursuzlukla da başlayabilir tabii ki ama e, bu harita konumlarınızla da alakalı bir şey. Şunu söyleyeyim yani size kısaca. Bu tutulma da gerçekten kişinin enerjisi yüksek olacak. Sizden de besleniyor olacak. Enerji de üretecek. Yani sonunda arkadaşlar siz de artık o kişiden besleneceksiniz. Her zaman diyorum ya, hani o kişi sizden besleniyor. O kişi sizden besleniyor diye. Artık hani o enerjisi yüksek olacak ve inşallah çok şükür diyelim, bir şükür diyelim, siz de onun enerjisinden artık e, beslenebileceksiniz yani. Bunu da söylüyorum. Yani güzel bir e, değişim dönüşüm olacak diye düşünüyorum canlarım. Evet, aklınızdaki kişi Aklımızdaki kişide bu arada inanılmaz dönüşümler var, farkında mısınız? Bu tutulmayla birlikte çok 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 değişik e, ve güzel olumlu enerjiler var. Evet, bakalım başka ne söyleyecek? Bu tutulmayla birlikte aklınızdaki kişide hangi enerjiler açığa çıkacak? Canlarım şunu söyleyeyim. Biraz kurban psikolojisi devam edebilir ama hiç merak etmeyin. E, çoğunlukla zaten atak bir enerjide olduğu için bu kırılmaları da yaşayacak illaki. O yüzden korkmuyorsunuz. O yüzden aklınızdaki kişinin arkasında duruyorsunuz. E, tabii ki durulacak bir insansa bak bunu da buradan söylüyorum yani. Hani herkesin arkasında da durulmaz arkadaşlar. Burada aranızda yol, mesafe, uzaklık olabilir. Aranızda yaş farkı olabilir. Aranızda kültür farkı olabilir. Aranızda medeni durum farkı olabilir. Biriniz evli olabilirsiniz. Biriniz evlenip ayrılmış olabilirsiniz. Çocuk sahibi olursunuz falan filan, tamam mı? Yani böyle aslında çok büyük problemler değil ama bazı kültürlerde, bazı zihinlerde, bazı düşüncelerde bazı şeyleri aşamayacağını düşünür insan. Böyle bir süreç varsa eğer ikinizin arasında bununla alakalı da e, gelişmeler meydana gelecek. Bununla alakalı da enerjiler açığa çıkacak canlarım. Yani bu enerjiler açığa çıksın ki bir şekilde tabii ki yerinden oynasın ve bir şeylere evrilsin. Hiçbir şeyden korkmayın. Evet canlarım, bakalım başka neler söyleyecek? Bu tutulmayla birlikte aklınızdaki kişide hangi enerjiler açığa çıkacak? Canlarım artık e, birlik, beraberlik adına mücadeleye başlıyor demiştim zaten. Burada birazcık daha birlik adına uğraşacak. Birazcık daha böyle sizinle alakalı olur, kendisiyle alakalı olur. Böyle biraz devlet işleri, biraz evrak kürek işleri, birazcık böyle e, araştırmak, soruşturmak sizi de olabilir bu. Sizin üzerinize düşmek, size dair bilgiler edinmek, öğrenmek istemek, daha böyle detaylı bakmak. Hani aslında şunu diyor, e, neredeydi o kartım? Aslında şunu demişti, birazcık daha dedi, e, tabii ki dedi keyif alalım, keyif kısmına gidelim dedi bunun ve çok derin yaşamayalım, birbirimizi yıpratmadan yaşayalım dedi. Ama e, bir taraftan da arkadaşlar size dair bilgi toplamaya başlıyor aklınızdaki kişi. Sizinle alakalı, yani size biraz daha yaklaşabilir. Sizinle alakalı biraz daha detaylandırabilir bazı şeyleri. Bunu söylemek istiyorum. Ee, biraz kıskançlık da artabilir. Ee, bunu da söylemek istiyorum. Çünkü biraz daha üzerinize düşebilir bu konuda. Ee, biraz daha dediğim gibi tutkulu olacak çünkü. Ee, kıskançlıklar vesaireler de e, açığa çıkabilir. Çok gayet tabii. Tamam mı? Bunu da söylüyorum. Evet canlarım, bakalım başka ne söyleyecek? Aklımızdaki kişi bu dolunayla, dolunay ne ya? Bu tutulmayla birlikte hangi enerjileri açığa çıkaracak?
Bakın dedik ya, artık e, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Kadersel bir sürece geçiliyor diye. Burada önünde bir şeyler var. Zamanında ektiği tohumlar var arkadaşlar. Bu sizinle alakalı. Ee, bir olmayla alakalı. İkinizin ilişkisiyle alakalı. Bu maddi olur, manevi olur, her neyse. Bir şeyler için zamanında çabalamış ve bir şu an bir durağan bir durumdaydı ya. Hani enerjisi belki de şu an hala bir durağan pozisyonda. Ama bu tutulmayla birlikte bunlara doğru yönelecek. Ne yapabilirim diye düşünecek. Burada ben hevesinin kaçmasından ziyade sanki böyle bir enerji alıyorum. Hani evet bunlar bunlar vardı, önümüzde bu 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 engeller vardı. Ee, ben bu zamana kadar bunlara cesaret edemedim. Bu zamana kadar bunlarla alakalı bir şeyler yapamadım. Artık ne yapabilirim? Artık ne elde edebilirim? Neyi biçebilirim? Şunu ektim, şunu biçebilirim. Bizim için bunu yapabilirim. Ee, bizim için birlikte bunu aşabiliriz. Birlikte şunu yapalım gibi e, ya da nereden tutayım? Ben bu işin neresinden tutayım der gibi böyle sanki içinde bir enerjiler açığa çıkacak. Dediğim gibi bana kalırsa bir tane de kart attı arkadaşlar seçerken, bana kalırsa arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yani bu kişi de e, artık enerjiler yerli yerine oturuyor gibi. Yani bir şeyler var, havada kalan bir şeyler var aranızda. Ee, sizin hissettiğiniz havada kalan bir şeyler olabilir. Gerçekten havada kalan bir şeyler olabilir. Kişide de havada kalan eylemler olabilir. Bunların üzerine eğilecek ve bunlarla alakalı harekete geçecek arkadaşlar. Buradan bunu da söylemek istiyorum sizlere. Evet. Siz ne düşünüyorsunuz bakalım? Sizin ilişkilerinizde neler olacak acaba? Aklınızdaki kişi bu tutulmayla birlikte hangi enerjileri açığa çıkaracak? Hangi enerjiler daha doğrusu kişinin iradesinde de çıkıyor ama daha çok artık sistem zorluyor arkadaşlar. Sistem biraz bizi zorlar bu süreçlerde. Evet, farkındaysanız şöyle başladı, şöyle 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 indi. Bu tutulmayla birlikte bakın karamsarlık da e, var ya bunda. Karamsarlık var. Eğer aranızda bir ayrılık olduysa, bir e, imkansız bir süreç varsa, şu anda imkansız diye düşündüğü bir süreç varsa onların üzerine de biraz eğilmesi olacak. Yani kendisini biraz çekip, biraz böyle hapsedip, hatta şu an bile kendi kabuğuna çekilmiş, kendi kabuğuna çekilmiş ve bunlara odaklanmış olacak arkadaşlar bu süreçte. Şu andan bile başlayabilir bu durum. Bunu da söylemek istiyorum.
Bakalım başka neler söyleyecek aklınızdaki kişi bu tutulmayla birlikte hangi enerjileri açığa çıkaracak? Çok güzel arkadaşlar, size bir sürprizi var. Sizinle bir barışması var. Siz atıyorum e, flört ediyorsanız aklınızdaki kişi artık gel bunu sevgililiğe dökelim diyecek. Siz eğer e, bakışıyorsanız birbirinizden haberiniz var ama e, bir ilişki yok aranızda ya da bir flört durumunuz yok. E, artık size kendini açıklamaya başlayacak, kendini göstermeye başlayacak, duygularını göstermeye başlayacak. Eğer hali hazırda bir ilişki içerisindeyseniz bu ilişkinizi bir tık üst seviyeye taşıyacak. Bununla alakalı enerjileri dolacak. Ve size şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Eğer dediğim gibi küsseniz de barışmak için çabalayacak. Dediğim gibi ilişki durumunuz şu an her neyse bunu bir tık üste çıkarmak için çabalayacak. Yani bu tutulmada kişi de e, bütün olumlu olumsuz ne varsa ortaya dökülecek ve bunlar harmanlanıp benim anladığım arkadaşlar güzel bir enerjiyle e, gerçekten harekete geçme enerjisi olacak ve size dediğim gibi güzel bir adım olacak. Vallahi ben çok beğendim. İnanın çok beğendim. Takır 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 bana söyledi enerjileri. Ve umarım e, siz de beğenmişsinizdir. Hepimizin adına alıyorum bu bütün güzel olumlu enerjileri, olumsuz enerjileri de tuz buz olsun diye evrene iletiyorum. Ve canlarım beğendiyseniz lütfen likelayın. E, yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Tek tek hepsine dönüyorum, okuyorum. Hiç merak etmeyin. E, eğer kaçırdıklarım varsa da şimdiden affola. E, kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra orada bir tane zil var. Onu tıkladığınızda hop bildirimler düşecek zaten size, cihazınıza. Evet, benden bugünlük de bu kadar. Sizleri çok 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 ama çok seviyorum. Tutulma öyle güzel güzellikler getirsin ki hepimize, biz bile şaşıralım. Bir sonraki açılıma kadar hoşça kalın ve aşkla kalın.